Beyim, beni emretmişsiniz.
Gelesin Rahman.
Buyurun beyim.
Bu topraklara geldiğimiz vakit nice planlarımız, nice hayallerimiz vardır Rahman. Lakin Moğol soysuzu burada da rahat bırakmadı. Sultanımızın bana emrettiği askerleri, komutanları şehit verdik. Ben bunun hesabını nasıl vereceğim? Rahman, alasın askerleri. Üçünüz sultanımızın yanına varın.
Emrin olur beyim.
Sultanımıza olanları anlatın. Beni sorarsa da diyesiniz ki Veysel Bey intikamını almadan ana vatanına dönmezmiş deyin. Zaten sultanımız gerektiğinde bana ulak gönderecektir. Rahman, bundan böyle seninle gelen üç askerin canı, malı önce Allah'a sonra sana emanettir. Sultanımızın yanına, ana vatanımıza sağ salim gidesiniz inşallah. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Emredersiniz beyim.